Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde ilk başta margin ve padding değerlerini göstereceğim. Şimdi margin nedir arkadaşlar? Dışarıdan e, bir boşluk vermek istediğinizde padding işte text ile e, C S S'ten bunları hatırlıyorsak, hatırlamıyorsak şöyle bir göstereyim. Göstermem lazım çünkü. Şimdi iki tane şöyle div olsun arkadaşlar. Şurada da benim text'im var. Şimdi margin şu aradaki boşluktur arkadaşlar. Bir sonraki elementi verdiğiniz boşluk. Bu margin. Padding ise siz bu text ile, şimdi text böyle bir alan tutuyor. Text ile bunun köşesi arasında verdiğiniz boşluk arkadaşlar. Bu da padding. Şimdi ben bunu C S S'te işte padding otuz piksel, padding yukarıdan padding top, işte padding left, aynı şekilde margin top, margin left falan bir ton şey verebiliyorum. Bunu eğer her yerden vereceksek arkadaşlar padding yirmi pikselde diyebiliriz. Her yerden sağdan, e, soldan, alttan, üstten yirmi piksel verir. Peki bu e, Bootstrap'te ne hale geldi arkadaşlar? Bootstrap'te şöyle P ile kullanıyoruz bunu. İşte P birden beşe kadar bir otomatik padding değeri atıyor. Aynı şekilde margin de öyle. Margin birden margin beşe kadar bir otomatik değer atıyor. E, ufak bir örnek yapalım bununla ilgili. Şimdi geliyorum. Div diyorum. E, bunun class'ı yirmi beşlik bir yer kaplasın arkadaşlar. E, Tab'a bastım. Ve yirmi beş oluştu. İçerisine ne diyelim mesela? Birinci div diyelim. Birinci div. Ve bir background color verelim ki iyice anlayalım. B G warning vereyim. Sarı olsun arkadaşlar. Şimdi bunu kopyalıyorum. Sonra buna da danger diyelim. Şimdi kaydettim. Gördüğünüz gibi alt alta binmiş oldu. Şimdi iki şekilde bunu ayarlayabilirsiniz. Ee, şöyle float left diyebilirsiniz. Fakat bu artık çok hiç önerilmeyen bir kullanım arkadaşlar. Ben de kullanmıyorum bunu. Artık flex var. Display flex ile bu işi çözüyoruz. Mesela float left dedim. Kaydettim. Yenilediğimde bakın yan tarafını aldı. Fakat e, bir sonraki div attığınızda bu div bunun içerisine geçecektir. Bu problemi de şöyle clear fix ile çözüyorduk eskiden. Yani eskiden böyleydi. Şöyle buna gelip işte class deyip clear fix diyorduk ve bir sonraki elemanı öyle kullanıyorduk. Artık yeni kullanımda arkadaşlar önerilen kullanım flex kullanımı.
E, margin anlatıyorduk. Flex'e girdik. Display flex kullanımı arkadaşlar. Yenilediğimde bu S nereden geliyor? Evet, S buradan. Bakın hiçbir şey vermiyorum. Ne float, hiçbir şey yok. Flex'i bastığınızda otomatikman yan yana geliyor. İşte buna göre arasındaki işte justify content ile arkadaşlar işte e, align item ile yukarıdan aşağı ayarlıyorsunuz. Justify content ile yatay ayarlıyorsunuz. İşte space between mesela biri solda oluyor, biri sağda oluyor gibi bir sürü özellik var. Flex kullanmanızı tavsiye ediyorum. Neyse, konumuz bu değil arkadaşlar. İki tane div'i yan yana getirdik sonuçta. Konumuz margin ve padding. Şimdi P bir diyorum ve alta da P beş diyorum. Aradaki farkı hep beraber görelim. Şimdi kaydediyorum. Peki neden bunlar e, aynı boyutta oldu? O display flex'ten kaynaklanan bir şey arkadaşlar. E, şimdilik şu flex'i için içine hiç dahil etmeyelim. En güzeli o. Hatta şöyle geri gidiyorum. Float left'leri alacağım. Evet. Şimdi yapalım bu işi. P bir diyelim. Ve diğerine de P beş diyorum. Çünkü flex'e girersek full flex'e gitmemiz lazım. Şuna da float left diyorum. Evet. S'yi de kaldırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi P biri verince burada bir birim kadar padding, burada beş birim kadar padding verdi. Sonra margin beş dedim arkadaşlar. Her taraftan bir e, boşluk vermiş oldu. Peki sadece her taraftan mı verebilirim? Hayır. M R margin right demek arkadaşlar. iki birim sadece margin right'tan boşluk ver. Gördüğünüz gibi sadece iki birim verdi. Şunu margin right'tan beşe çekersem eğer, kaydettim. beş birim vermiş oldu. Peki margin top vermek istiyorum. O zaman M T'yi kullanacağım arkadaşlar. Yani İngilizce isimlerinin baş harfi gibi düşünebilirsiniz. Kaydettim. Tabi margin top üç beş diye bir şey yok. Margin top üç var da üç beş diye bir şey yok arkadaşlar. Yukarıdan üç birim kadar kendine göre bir boşluk vermiş oldu. Ee, mesela ikincisindeyim. Buna da margin left vermek istiyorum. M L beş dedim mesela. Yani birinci dive margin right vermekle ikinci dive margin left vermek aynı şey aslında. Kaydettim. Gördüğünüz gibi beş birim e, ayırmış oldu. Bu şekilde M, M etiketi Şöyle kalemi çıkartalım. M etiketi arkadaşlar her taraftan margin verir. Şöyle ok çizelim. Her taraftan margin. Sonra M R adı üstünde margin right, M T margin top, M B margin bottom, M L de margin left. Sonra diğer sentaks işte P etiketi her taraftan padding verir. Sonra P R padding right, P B padding bottom, sonra P L padding left arkadaşlar. Bir tane daha kaldı. Right bottom, left top. P T ise padding top sadece. Bir tane padding ile ilgili sadece padding top örneği yapalım. Mesela buna P T iki diyorum sadece. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi birinci div alt tarafa yapışmış vaziyette, sadece yukarıdan bir padding değeri vermiş olduk. Evet. Margin ve padding işi bu kadar. Devam edelim. Evet, şimdi borderlara gelelim arkadaşlar. Ee, body'min içerisini boşaltacağım. Ctrl Shift yedi diyorum. Şimdi bir tane div açıyorum. Sonra bunun class'ına border diyorum. Kaydettim ve sayfamı yeniliyorum. Bakın sadece bir çizgi oluştu ve bu çizgi full kapladı. Neden? Bunun width'i height'ı belli olmadığı için width bulunduğu satırı full kapladı. Height da hiçbir şey olmadığı için arkadaşlar sadece bir çizgi halinde gözüktü. Şimdi ben bunu inline C S S ile örneğin width'i elli piksel diyelim. Sonra bir de height tanımlayalım buna. Height'ı da elli piksel olsun. Bir kare yapalım. Kaydettim, yeniliyorum. Bakın bir tane kare oluşmuş oldu. Şimdi bunları şöyle kopyaladım. dört beş tane yan yana, yan yana yapacağım arkadaşlar. Kaydettim. Alt alta geldi. Çünkü neden? Div blok halde. Şimdi bunları yan yana yapmak için float left diyelim şimdilik. Şöyle float left diyorum. Hepsine yapıştırdım. Kaydedelim. Yan yana gelmiş oldu. Biz artık margin kullanmayı biliyoruz. O halde sağdan bir margin vermek istiyorum. iki birim kadar. Margin right iki vermiş oldum. Tabii bu birden beşe kadar olduğunu size söylemiştim arkadaşlar. Bunun yerine kendiniz gidip otomatik e, değil elle de ayarlayabilirsiniz. Margin right diye C S S verebilirsiniz. Kaydedelim bunu. Bakın iki birim vermiş oldu. Bir de margin top verelim bunlara. O da M T üç olsun margin top.
E, hatta bunu bir div etiketi içerisine alalım arkadaşlar. Şöyle kontrol Z diyeyim. Ona margin top verirsem hepsine vermiş olurum. Şöyle. Bunu buradan kestim. Bu div etiketinin içerisine aldım. Ve buna class diyorum. Ve M T üç diyorum. Kaydettim. Sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi e, üç birim kadar bir boşluk vermiş oldum. Çok güzel. Border'da e, border top gibi özellikler de var arkadaşlar. Border left gibi özellikler de var. Mesela ben border e, top sıfır dersem kaçıncı border bu? İkincisi şu. Bunun üstündeki çizgi gidecektir. Gitti. Mesela buna border right sıfır diyelim mesela. Kaydediyorum. Yan tarafa gitti. İşte border left sıfırda sol gidecektir. Border bottom sıfırda da alt taraf gidecektir. Border e, class'ı, Bootstrap class'ı da bu şekilde arkadaşlar kullanımı.